Merhaba, ismim Rezzan. Eğer bu kanala ilk defa geliyorsanız sanat ve tasarımla ilgili içerikler hazırlıyorum. Daha önce de geldiyseniz hoş geldiniz. Bildiğiniz üzere videoların çoğu çizimle, tasarımla, portfolyo yapımıyla ilgili oluyor. Ve bugünün konusu da Lightroom diye bir fotoğraf düzenleme programının kullanımı ile ilgili. Photoshop çok bilinen ve herkesin sıklıkla kullandığı programlardan biri olsa da Lightroom o kadar bilinmiyor sanırım. Ve Lightroom'un güzel yanı, Photoshop'ta resimleri tek tek düzenlerken Lightroom bunu hepsini bir arada yapabiliyor. Ve mesela daha önceden belirlediğiniz renk ayarları, ışık ayarları, bunların hepsini tek bir seferde yüz fotoğrafa bile uygulayabiliyorsunuz ya da fotoğraflarınızı küçültmek ya da boyutunu değiştirmek için kullanabiliyorsunuz. Ve bugünün video içeriği de bununla ilgili olacak. Ekran görüntüsünü size anlatmaya başlamadan önce küçük bir duyurum da var. Tasarlayanlar sitesiyle bir işbirliğimiz var. Ve portfolyo yapım teknikleriyle ilgili üç haftalık bir workshop veriyor olacağım. Ve hazırsanız başlayalım. Lightroom programımızı açmakla başlayalım. Lightroom Adobe Creative Suite'in bir parçası ve onun sisteminden indirebiliyorsunuz. Bu artı tuşuna geldiğinizde yeni resim eklemenize izin veriyor. Ve ben masa üstündeki Lightroom klasöründeki bütün resimleri getireceğim. Bana bunların hepsini istiyor musun diye soruyor. Bu tiki işaretlediğiniz takdirde hepsi gelecek. Ve dört resmi ekliyorum. Bu dört resim seçmemin nedeni de biri bir portre resmi olması, diğeri yakın çekim, öbürü bir manzara resmi ve diğeri de bir ürün fotoğrafı. Böylelikle dört farklı temadaki fotoğrafları nasıl editlediğimi görebileceksiniz. Ve evet, ilk resmin üstüne iki kere tıklıyorum. Diğer resimleri de altta görmem mümkün. Ve bu sağdaki bardan bunları değiştirebiliyorum. Şimdi mesela bu fotoğrafta bence ışık biraz daha arttırılabilir. Burada kendi fotoğrafımı kullandım çünkü hani arkadaşlarım falan şimdi zor durumda bırakmak istemedim. Ee, highlights kısmından biraz beyazları azaltabilirsiniz. Bunları böyle kaydırarak, oynayarak hangisi hoşunuza gidiyorsa görebiliyorsunuz. Ve burada da yine ısısı, yani daha mavi tonlarında mı, sarı tonlarında mı istiyorsunuz? Onları seçebiliyorsunuz. Ve istiyorsanız doku da ekleyebilirsiniz. Texture kısmı ya da daha keskin olmasını isterseniz. Ben bunlarla çok oynamayacağım. Bir tek renkleri biraz daha parlak olmasını istediğim için saturation kısmından değiştireceğim. Ve daha alt kısımlara gittiğiniz zaman mesela buradan resmin nasıl kesileceği, onları seçebiliyorsunuz. Ondan sonra bir sonrakine geçtiğinizde düzeltmeler yapmak istiyor musunuz? Size burada açıklıyor.
Bir diğeri de bu fotoğrafta gerekmiyor ama bir sonrakinde göstereceğim. Lens düzeltmeleri. Bu Optics kısmında, yani ilk bu barların olduğu menüde Enable Lens Corrections, bu programı Türkçe de indirebilirsiniz ama otomatik düzeltebiliyor. Şimdi buradaki bütün ayarları beğendim. O yüzden Command A'ya basıp bütün resmi seçiyorum ve Command Copy ile kopyalıyorum. Burada Copy Edit Settings diyor. Şimdi tekrar kopyala yapıştırdan bunu Command V'ye bastığımda buraya aynısını uygulayacak. Ama bunu yine kendi içinde biraz daha mesela burada keskinleştirebiliriz. Bu mesela yakın bir çekim resim olduğu için burada daha keskin olmasını istiyorum. Ve yakın çekimde mesela şu köşedeki karanlığı da yine bu fırçayla düzeltebilirsiniz. Bir sonraki resme geçiyorum. Bu İzlanda'da bir buzul yerini çektiğim bir fotoğraf. Ve bunda çok oynanması gereken bir şey yok. Ama mavileri ben biraz daha belirgin hale getirmek istediğim için kontrastı arttıracağım. Biraz beyazları azaltacağım. Ondan sonra bunun mesela çok sarılaştırmaya gerek yok. Aynı tonlarda kalabilir. Ve birazcık da parlaklığını, renk parlaklığını arttıracağım. Ve keskinleştireceğim. Böylelikle fotoğraf daha derin gözükmeye başlıyor. Ve son olarak bu ürün fotoğrafına geliyorum. Burada ilk yapacağım bu yandaki kağıt detaylarını kırpmak ve bunu daha böyle bir hale getirmek. Şimdi buradan renk ayarlarından yine biraz daha açıyorum renk ışığı ve parlaklığını arttırıyorum ve keskinleştiriyorum. Ondan sonra burada mesela Optics'te Enable Lens Corrections dediğinizde yine bunu düzeltecek. Daha aşağıda bunu değiştirmeniz mümkün. Biraz zaman alabilir bunu oynaması. Biraz kurcalamak gerekiyor. Ama şimdi son olarak bunların seçiyorum ve Export'a geliyorum. Export'ta dosya türünü J P G istediğimi seçiyorum. İsterseniz TIFF ya da başka da olabilir ama şu an biraz daha bunları küçük kaydetmek istersem Custom deyip piksellerini seçebilirim. Ya da santimetre olarak mesela uzun köşesi sadece sekiz santim olsun istiyorum ve çözünürlüğü yüz olsun istiyorum. Kalitesinde bir değişiklik olmasın ve bunları nereye kaydedeceğimiz kısmına gelince de masa üstüne yeni bir klasöre kaydetmek istiyorum.
Edit Photos diye kaydedebilirsiniz. Mesela böyle bir klasör oluşturup ve Export'a bastığınızda da bu fotoğraflar oraya kaydolacaklar. Şimdi bakalım olmuşlar mı? Bu eski halleri, bunlar da yeni halleri. Gördüğünüz üzere eski hali buydu. Yeni hali böyle oldu ve biraz daha küçük halde. Bu böyleydi. Bu da yine biraz daha küçük halde ve köşeleri kesilmiş. Portrede böyle daha koyuydu ve biraz daha kenarından keserek bu şekilde kaydettik. Ve en son yakın çekim fotoğrafımızda daha gri iken şimdi beyazları biraz daha fazla. Lightroom şu açıdan güzel. Hani elinizde iki yüz resim varsa ve hepsini bir arada küçültmek istiyorsanız bunu yapabiliyorsunuz. Şimdi de küçük bir duyuru. Tasarlayanlar sitesini biliyorsunuzdur. Bilmiyorsanız da harika bir site. Ve bunun etkinlikler kısmına geldiğiniz zaman Portfolyo yüz bir ve buradan kayıt ol dediğiniz zaman buradan portfolyo etkinliğine kayıt olabiliyorsunuz. Bu etkinlikte ben size birebir portfolyo nasıl yapılır, aşama aşama neler gerekli olacaktır ve ikinci haftada da yaptığınız portfolyo ile ilgili size yorumlarımı ve görüşlerimi bildireceğim. Üçüncü haftada da bunu tamamlamış olacağız. Eğer katılmak isterseniz buradan kayıt olabiliyorsunuz.
Umarım bu Lightroom videosu sizin için yardımcı olur ve sizin de yaptığınız projeler olursa benimle yorumlardan veya Instagram D M'den paylaşabilirsiniz. Kanala abone olursanız da yeni videolardan haberdar olacaksınız. İzlediğiniz için teşekkür ederim ve tekrar görüşmek üzere. Güzel bir gün dilerim.